Genç arkadaşlarım, Türk kamuoyu ve değerli basın mensupları, bugün 14 Ekim 2025 Salı. Türk gencinin emeğin gücüne olan inancını yitirdiği bir haftayı daha geride bıraktık. Kamu kurumlarındaki yönetici kişilerin elektronik imzalarını taklit ederek sahte evrak üreten çete liderinin de içinde bulunduğu 5 kişi tahliye edildi. Önceden soruları çalıyorlar diye isyan ediyorduk. Artık ona bile tenezzül etmiyorlar. Türk genci ömrünün en az 12 senesini okuyarak geçiriyor. Öğrencilik koşullarınınsa ülkemizde ne kadar zor olduğunu her hafta burada anlatıyoruz. Bu paşalar da yata yata diploma çıkarıyorlar, evrak çıkarıyorlar. Salça satmaktan başka bir vasfı olmayanların tarihçi, halı yıkamacılarınsa psikolog olduğu bir ülke oldu burası. Bu arada deliller toplandığı için tahliye edilmişler. Kaçma şüpheleri de zaten yok. Çünkü taklit edilmeyen başka bir imza veya diplomasız, ehliyetsiz kalan başka bir müşterileri varsa onlara yardıma koşacaklar. Yine de siz unutmayın ki Türkiye bir hukuk devleti. Çünkü sosyal medyadaki tepkiler sayesinde bu sabah tekrar tutuklandılar. Senelerdir neden yaşadığımızı anlamadığımız bir saçmalık saat uygulaması. Avrupa'da saatler bir saat geri alınarak kış saati uygulamasına geçilecek. Ülkemizde yaz saati uygulamasını kullanmaya devam edecek. Bilimsel hiçbir yanı yok, mantıklı tek bir açıklaması yok. Vatandaşı en çok da okul çağındaki çocukları mağdur etmek dışında bir etkisini de görmedik. Özellikle okul çağındaki çocuklarda zaman algısı kayboluyor. Çocuk uyuyor karanlık, uyanıyor tekrar karanlık. İşe okula giden insanlar da sokakların karanlığından tedirgin oluyor. Bu ülkede maalesef vatandaşın aydınlığa olan hasreti sadece mecazen değil. Bir kış daha geldi, havalar soğuyor. Hiç merak eden var mı depremzedeleri? Halen konteynerlarda kalan depremzedelerimiz var. Depremin üzerinden 2 koca sene geçti. Şimdiye değin tek bir vatandaşımızın dahi konteynerde kalmıyor olması gerekirdi. Ama bu utanç da yine bizim yöneticilerimize nasip oldu. Hatırlayalım, yok şu tarihte teslim edeceğiz, yok hemen yapacağız, halledeceğiz dedikleri evler ihtiyaç sahibi milletvekillerine çıkmıştı şans eseri. Sanıyorum ki halen konteynerde kalan vatandaşlarımıza da bu sebeple ev sırası gelmedi.
5 milletvekilinden oluşan bir komisyon hazırlayın. Hatay'a, Maraş'a bir gönderin bakalım size ne diyorlar. Üniversiteli arkadaşlara hayırlı olsun. KYK kredi ve burslarına başvuru başladı. Olur da kabul alırsanız harca harca bitmez bir 3000 liranız olacak. 1250 lirasını yurtta kalabilmek için ödeyeceksiniz ama endişe etmeyin. 1750 lirayla birkaç gün çok güzel geçinebilirsiniz. Öyle bir ülke düşünün ki üniversite yurdunda 2 öğün yemek versin, cezaevinde 3 öğün yemek versin. Hatta bazı üniversiteler yemekhanelerinde rezervasyon yaptırsın. Hacettepe Üniversitesi yeni bir uygulamaya geçti. Hem zam yaptı hem de yemekhanede rezervasyon sistemi var artık. Yani yemekhaneden faydalanmak istiyorsanız rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Oldu da dersiniz uzadı veya başka bir sebepten yemeğe geç kaldınız. Paranızın iadesi maalesef yok. Rezervasyon yaptırmıyorum ben dediyseniz ve şans oya o gün yemek bulabildiyseniz daha fazla para ödemek zorundasınız. Bu zorbalığın adını da ne koymuşlar biliyor musunuz? Tasarruf. Siz neden tasarruf edileceği zaman önce öğrencinin harçlığından, kısıtlı imkanına göz dikiyorsunuz? Kaloriferleri açmadığınız için de üşüyorlarmış bu arada. Beslenmesinden tasarruf etmiş olduğunuz gençlerin sağlığından tasarruf etmezsiniz herhalde diye düşünmek istiyoruz. Türkiye'de gençlerin her gün başka bir tarifeyle bilinçli bir şekilde hayatı zorlaştırılıyor. KYK yurtlarının sorunlarını her hafta burada konuşmak beni de bunaltıyor ve boğuyor artık. Ama yapacak bir şey yok. Bu hafta da söyleyeceğiz. Artvin'de öğrenci yurdunda duşakabin patlamış ve bir öğrencimiz yaralanmış. Sonrasında nedense sağlık görevlileri içeri alınmamış. Ama daha da ilginç olan ne biliyor musunuz? Sıcak su kullanılırsa bu cam patlar zaten demişler. Yani geçen hafta bir öğrenci soğuk suyla duş aldığı için hayatını kaybetti ve açıklama bu. Teknik ve idari sorumluluğu almaktan yine kaçınmışlar anlayacağınız. Yani bu gençlerden ne istiyorsunuz anlamak mümkün değil. Akdeniz Üniversitesi'ne de gidelim. Bezmi Alem Kız Öğrenci Yurdu'nda 2 kez trafo patlamış. Elektrikler kesilmiş. Öğrenciler de elektrikler kesilince asansörde mahsur kalmışlar. TEDAŞ gelmiş ve demiş ki biz üçüncü bir patlamanın olamayacağını garanti edemeyiz. TEDAŞ'ı da bu arada öğrenciler aramış. Yurt yönetimi veya üniversite herhangi bir açıklama yapma zahmetinde tabii ki bulunmamış. Yani görüyorsunuz ya, basit bir elektrik arızasını bile önlemek mümkün değil. Önleyemiyorlar. İzmir Karabağlar KYK yurdundaki öğrenciler su kesintisini dün protesto ettiler.
Artık öğrendiniz, sorumluluk duygusu diye bir şeyin varlığı zaten yok. Bizler de her hafta burada bize iletmiş olduğunuz sorunları dile getirmenin yanı sıra yeni bir uygulamayı daha hayata geçirmek istedik. Yaşadığınız bu sorunları bizlerle paylaşabilmeniz için Gençlik Destek Hattı kurmaya karar verdik. Hali hazırda üniversite ve yurtlarda ciddi problemler yaşayan arkadaşlarımıza da Zafer Partisi Gençlik Kolları olarak hukuki açıdan destek veriyor ve avukatlarımız aracılığıyla davalarını takip ediyoruz. Geçtiğimiz hafta Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ, Parti Sözcümüz Azmi Karamahmutoğlu ve Genel Başkan Yardımcımız Şükrü Sina Gürel, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çok önemli bir ziyarette bulundular. Çeşitli temaslar gerçekleştirdiler. Bu ziyaret 3 gün sürdü ve gençlerin yoğun ilgisiyle tamamlandı. Kıbrıs Gençlik Gönüllüleri Genel Başkanımızı da Zafer Partisi'ni de hiç yalnız bırakmadılar, var olsunlar. İyi ki bu ülkede başarılı sporcularımız vardı. Güzel haberlerle gençlere bir nefeslik bir alan açabiliyorlar. A Milli Futbol takımımız Dünya Kupası grup eleme maçında Bulgaristan karşısında 6-1'lik bir skorla müthiş bir galibiyete imza attılar. Bu sebepten kendilerini tebrik ederiz. Bu akşam oynayacakları Gürcistan maçında da başarı diliyoruz. Vurdukları gol olsun. Genç arkadaşlarımız aramıza katılmaya devam ediyor. Artık QR kod üzerinden Zafer Partisi Gençlik Kolları Gönüllülük formunu dolduruyorsunuz ve biz sizlere tek tek ulaşıyoruz. Uzmanlık alanlarınıza göre yerleştiriyoruz ve bu mücadelede birlikte oluyoruz. Bu mücadelede hep birlikte Türk gencinin emeğini, onurunu ve geleceğini koruyoruz. Korumaya da devam edeceğiz. Sevgili genç arkadaşlarım, hep söylüyoruz, Zafer Partisi'nde yer almak, Atatürk'ün askeri olmak, savunma hattındaki siperde nefer olmaktır. Gelin bu mücadelede hep birlikte olalım. Son savunma hattı olan Zafer Partisi bizlerin ellerinde yükselsin. Sorusu olan basın mensubu varsa alabilirim. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki basın toplantımızda görüşebilmek dileğiyle.